Anne, yumurtam var mıydı ya? Evde yumurta bitmişti.
Bak geçen gün de altı tane aldın getirmedin ha, biliyorsun değil mi?
Ay, unuttum markette.
Hep unutuyorsun zaten.
Ay, versen ne olur sanki ya. Ay. Misafirin var mı?
Yok misafir, bir tane varmış.
Bir tane mi varmış?
Kaç tane lazım?
Dört tane lazım. Pasta yapacağım.
Neyse gerisini bakkaldan alırsın kızım. Bakkala gidersin.
Tamam anne. Gel oğlum.
Hadi. Gelin ha. Ne oldu kızım?
Anne, evde soğan bitmiş.
Kızım sizin evde başka bir şey var mı?
<laughs> Anne, soğan bitmiş ya.
Ver. Allah'ım ya Rabbi.
Vallahi kusura bakma ya. Çocuklarla gitmek istemiyorum şimdi ben o yüzden.
Patates de verdim yeme diye.
Ay sağ ol anne ya. Tamam.
İyi hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bakkal da karşı. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ha. Ne oldu kızım?
Anne, domates de bitmiş evde ya.
Domates bende de yokmuş.
Yok mu?
Yok, bakkala git al.
İyi baksaydım dolaba, yok mu?
Yok kızım, ben de biliyorum neden olmadığını.
Tamam anne ya.
Git bakkala git.
Tamam anne.
Soğanın patatesini de oradan iyice al gel.
Tamam, alırım anne.
Bu ya, bu ne ya? Bakkal yoldan karşıya geçmeli olmasa, uzak olsa anlayacağım yani. Bana gittiğinden daha az zaman harcayacak. Ne oldu kızım?
Anne, sana geleceğim oturmaya.
E daha yeni yolladım ya seni.
Anne, geleyim işte oturmaya yani. Ev canım sıkılıyor.
Senin işin gücün yok mu?
Yok anne yok, yaptım ben bütün işlerimi.
Ne ara yapıyorsun sen işini?
Sabahları erkenden kalkıp yapıyorum ben.
Allah'ım yarabbim. Gir ve gir.
Girelim. Hadi gel.
Yatak açacağım sana, yatak yatak.
Hadi gel hadi, hadi gel.
Git gel yorulma diye yatak açacağım.
Ay ne kadar iyi oldu biliyor musun?
Yok demez zaten, hiç yok demez.
Ay ne yapayım?
Kızım. Gelinler kaynanayı sevmez.
Anne, ben seni çok seviyorum ama ya.
E sevme kızım.
Ama seviyorum anne.
Yok sevme Allah'ım ya Rabbi.
Akşama yemeğin var mı?
Ne yapacaksın, yiyecek mi?
Yemek beraber yaparız iftarı burada.
E sen yap da ben yiyeyim.
Ya sen daha güzel yapıyorsun anne. Ben ayarı tutturamıyorum.
E sen tabii hiç yaptın yemedik de bilmiyoruz güzel mi oluyor kötü mü oluyor.
Sen güzel.